Öğle molasından herkese merhaba. İzmir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Facebook sayfasından yapmış olduğumuz programımıza hoş geldiniz. Ben Serkan Dercan. Bugünkü yayın konuğumuz İl Müdürlüğümüz Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şube Müdürlüğü Mühendislerinden Sayın Meral Özçekici olacak. Meral Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Meral Hanım'la bugün yaprağı yenen sebzelerde kalıntı önleme ve izleme çalışmaları üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hemen ilk sorumuzda konumuza başlayalım istiyorum Meral Hanım. Yaprağı yenen sebzeler deyince hangi sebzeler aklımıza gelmesi lazım?
Evet. Yaprağı yenen sebzeler deyince ıspanak, marul, maydanoz, roka, nane gibi bitkinin yaprak kısmını ekonomik olarak değerlendirdiğimiz ürünler aklımıza gelecek.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu ürünü aynı zamanda minör ürün grubu olarak da nitelendiriyoruz. Majör ürün grubu domates, biber, patlıcan gibi ürünler, sebzeler.
Sebzeler, evet.
Yaprağı yenen yeşillikler dediğimiz marul, maydanoz, roka, nane, ıspanak ürünümüz de minör ürün grubunda yer almaktadır.
Hı hı.
Biz sebze birimi olarak birimde 6 kişi çalışıyoruz. Sebzelerin yetiştirilmesi, hastalık ve zararlı yönüyle takibi, kalıntıyı önleme çalışmaları, hasat öncesi pestisit denetim doğrultusunda numune alınması, üreticilerin bilgilendirilmesi konularında çalışıyoruz.
Hı hı.
Bizim çok önem verdiğimiz bir konu yaprağı yenen yeşilliklerde. Çünkü bu ürün grubu direkt tüketiliyor.
Evet, doğrudan
Ispanak dışındaki diğer saydığımız marul, maydanoz, roka çiğ tüketiliyor, pişirilmiyor.
çiğ tüketiliyor.
O yüzden bu bitkilere yapılan uygulamalar bizim insan olarak sağlığımızı direkt etkilemekte.
Hı hı.
O yüzden biz il müdürlüğü olarak ve bakanlık olarak bu konudaki çalışmalara çok titizlikle hareket ediyoruz bu konudaki çalışmalara.
Hasat sonrası bekleme süreleri de yok hemen hemen. Yani hasattan sonra hemen tüketiliyorlar.
Evet, evet. Evet, evet, aynen. Ve hani herhangi bir pişirme gibi bir işlem de uygulanmıyor.
Hı hı. Bir de çok tüketilen gruplar bizim damak zevkimize, beslenme alışkanlıklarımızda oldukça önemli yer eden sebze grupları ve bir takım da endişeleri var insanların tüketirken.
Evet, evet. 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 Evet, evet. Hı hı.
Bu konu önemli ve ilgiyle izleyeceklerini tahmin ediyorum takipçilerimizin de.
Hemen akabinde kalıntı deyince biz neyi anlamamız lazım? İsterseniz sonrasında bunu da açıklayalım.
Evet, biz hani kalıntı dediğimizde şunu kastetmek istiyoruz aslında. Bitkisel üretim yapıyoruz. Bu üretim sırasında, yetiştiricilik sırasında bir takım hastalık, zararlı, yabancı ot gibi etmenlerle karşılaşıyoruz. Bunları bu üretimi devam ettirebilmemiz için ve ticari bir ürün ortaya çıkartabilmemiz için bu etmenlerle bizim mücadele etmemiz gerekiyor. İşte burada kullandığımız bitki koruma ürünlerine pestisit diyoruz.
Evet.
Bu pestisitlerin de belli limitler içerisinde olması isteniyor.
Hı hı.
Maksimum kalıntı limitleri var, yönetmeliğimiz var. Bu limitlerin altında olsun isteniyor. Eğer bu limitlerin üstünde olduğu zaman kalıntı problemi karşımıza çıkıyor.
Aslında burada çok bir bıçak sırtı bir durum var. Yani kullanırken asıl baştan amacımız bitkiyi korumak, hastalıklardan, zararlardan korumak ama belli bir sınırı da aştığımız zaman bu sefer de insan sağlığı riske giriyor.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Bu dengeyi sağlamak asıl görev.
Evet, evet. Aynen. Evet, insan sağlığını da korumamız lazım. En büyük amacımız da o zaten.
Hı hı.
Yönetmeliklerimiz var, talimatlarımız var. Bu doğrultuda
Çalışmalarımız
reçete yazaraktan tavsiyelerde bulunuyor. Eğer siz doğru üründe, doğru bitki koruma ürününü bir de doğru zamanda attığınız zaman kalıntıyı doğru dozda kullandığınız zaman da zaten hani kalıntı gibi bir durumla karşılaşmıyorsunuz zaten.
doğru dozda da. Hı hı.
Hı hı.
Peki şube müdürlüğünüz ve şube müdürlüğünüzde sizin biriminiz bu konuda hangi çalışmaları yapıyor? Özellikle kalıntı takip ve izleme açısından.
Evet. Evet. Yılın bir tane talimatımız var zaten. Talimat doğrultusunda hareket ediyoruz. Hasat öncesi pestisit denetim uygulamaları talimatı. Bu her yıl yenileniyor. 2022 yılı da yakında elimize gelecek zaten. Bakanlık talimatta her ilin alacağı ürünleri belirliyor.
Numune alacağı.
Numune sayımız belirleniyor.
Evet.
Sebzede ve meyvede numune alınıyor. Biz bitkisel üretim olarak hasat edilinceye kadar ki kısımda, yani dalındayken o kısma kadar biz numune alıyoruz.
Hasat öncesi.
Hasat öncesi ya da hasat esnasında da alma yetkimiz var bizim.
Hı hı.
Hasat edildikten sonra kasaya girdiği an artık o ürün gıda olarak değerlendiriyor. Onu da bizim il müdürlüğümüzün gıda şubesi var. O kısım onun takibini yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz tarladaki ve hasat esnasına kadar işlemleri yapıyoruz. Bizden sonra gıda şubesi ürünü takip ediyor.
Talimatımız yayınlanıyor. İzmir İl Müdürlüğü olarak sebzede kaç üründen kaç tane numune alacağımız belli oluyor. Bize gelen sayıları o ürünlerin yoğun olduğu olarak yetiştirileceği ilçelere göre bir dağılım yapıyoruz.
Bir programlama yapıyorsunuz.
Bir programlama yapılıyor. Aylık bir program zaten.
Hı hı.
Her ay hangi üründen kaç tane numune alacağı belli zaten. Biz sebze birimi olarak 16 çeşit sebzeden numune alıyoruz. Hatta bu yılki numunelerimize daha önceki yıllarda almadığımız karnabahar numunesi de eklendi.
Hı hı.
Bakanlık hangi ürünleri yoğun olarak tüketiliyorsa ve risk görüyorsa o ürünleri ekliyorlar.
Evet.
Bize mesela 2021 yılında 598 tane sebzeden
598 numune alındı.
numune almamız istendi.
Evet.
Biz bazı ürün gruplarını riskli gördüğü için maydanoz mesela marul, ıspanağı ek bir numune programı daha gönderdi.
Hı hı.
Ondan dolayı hala şu Ocak ayının sonuna kadar numune alma programımız devam ediyor. İlçe müdürlükleri ve il müdürlüğü olarak biz de numune alıyoruz. 2021 yılındaki hani rakamlarımıza ulaştık. Hatta onun da üstünde geçiyoruz.
Program hedeflerine ulaştık ve üzerine geçti.
Ulaştık. Aynen hani İl müdürlüğü ya da ilçe müdürlüğünde bitki sağlığı konusunda çalışan kontrol görevlileri var. Valilik oluruyla bunlar işlemlerini yapıyorlar zaten.
Hı hı.
Belli sayıda ürünümüz var. Araziye çıkıyoruz. Önceden araziye çıkıp üreticilerimizi bilgilendirme yapıyoruz. O ürünle...
Tabii ki bu önden sadece numune almak değil, o ürünü yetiştirenlerin de bu konuda bilgilendirilmesi gerekiyor ki risk oluşmasın.
Evet, evet. Evet, aynen.
Önceden onu yapıyorsunuz sahada eğitimlerle, bilgilendirmelerle.
Evet, aynen. Evet, aynen. Önden onları bilgilendiriyoruz. Kalıntı nedir, nasıl oluşur, oluşmaması için onların neler yapması gerektiği konusunda onları bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Sonra hasata yakın ya da hasat esnasında numune alıyoruz. Numuneyi laboratuvara gönderiyoruz. İzmir Gıda Kontrol Laboratuvarı'na geliyor numunelerimiz.
Evet.
Değerlendiriliyor. Sonuç geliyor. Sonuç maksimum kalıntı limitleri yönetmeliğine göre uygun veya uygun değil diyerekten değerlendiriliyor.
Altında ise uygun oluyor, üstünde ise uygun değil deniyor.
Uygun değil oluyor. Eğer uygun değil de ikiye ayrılıyor. Eğer o çıkan etkili madde örneğin marulda ruhsatlıysa ama limitin üstünde kullandıysa hasat geciktirme uyguluyoruz.
Hı hı.
Ama marulda ruhsatlı olmayan bir etkili madde çıkmışsa o zaman direkt idari para cezası işlemi uygulanıyor.
Hı hı.
Bu işlemler de hani üreticilerimiz bazında çok caydırıcı oluyor.
Kimse kendi adının lekelenmesini, karalanmasını istemiyor kesinlikle. Çünkü onun da ürün verdiği kişiler var, tüccarlar var veya halde verdiği kişiler var.
Hı hı.
Hani onlar tercih edilmiyor. Böyle bir boyutu da var. Bir de insan sağlığı yönüyle bilinçlendikleri için hani bu tür etkili maddeleri kullanmıyorlar.
Evet.
Yani bile bile de kullanıyorsa da onun da hani bedelini aynen hani ona katlanıyorlar zaten.
Yaptırımlarına katlanıyorlar.
Biz üreticilerimizle kalıntıyı önlemek için hani neler yapıyoruz diye sorarsak, ilk başlarda görüşmeler yapıyorduk dedik ya.
Evet.
Mesela hani sıfırdan başlayıp üreticilerimize biz şöyle diyoruz. Hangi ürünü yetiştiriyorsan hani onun hastalık ve zararları belli zaten. Senin örneğin Menderes'te yetiştiriyorsan orada çıkan hastalıklar belli aşağı yukarı. O hastalıklara, zararlılara, atıyorum nematoda karşı dayanıklı çeşitler var. Önce o dayanıklı çeşidi bir tercih et diyoruz.
Evet.
Ondan sonra üretim yapacağın yerin tesviyesini çok güzel yap. Derin bir sürüm yap. Tesviye bizim için çok önemli. Düzgün bir tesviye yapılmadığı zaman tarlanın ya da seranın bir köşesinde su birikiyor. Su biriktiği zaman da çürüklüklere neden oluyor. Fungal hastalıklara neden oluyor.
Zemin hazırlıyor, evet.
Aynen zemin hazırlıyor. Bunlar çok basit gibi görünüyor aslında ama hani bunları yapmadığımız zaman karşılaşacağımız şeyler de belli aslında. Hani senin tesviyen düzgün değilse, orada su birikiyorsa, serada üretim yapıyorsan, yandan açıklıkların yoksa, özellikle tepe havalandırması, alın havalandırması olsun istiyoruz.
Hı hı.
Sen bunları sağlamıyorsan zaten hastalık zararlılığıyla karşılaşacaksın demek zaten.
Hastalık ve zarar için onlar için uygun zemini yaratmış oluyorlar.
Aynen, uygun zemini yaratmış oluyorsun. Onun dışında yabancı otlarla mücadele edin diyoruz.
Onlar da konukçuluk yapabiliyorlar.
Tabii konukçuluk yapıyor. Bitki yeterince araları olmadığı için, araları da yabancı otlar doldurduğu için bu sefer havalandırma olmuyor. Fungal hastalıklar geliyor. Veya onun sevdiği böcekler geliyor. Bu böcekler atıyorum marulda da problem oluyor.
Hı hı.
O anlamda yabancı ot temizliği, kontrolü çok önemli.
Kontrolü önemli.
Derin sürüm önemli. Ona göre toprakta kışlayan pupaları siz derin sürüm yaparaktan toprağın derinliğine indirip orada çürütüp öldürmüş oluyorsun.
Hı hı.
Böceklerle daha az karşılaşmış oluyorsunuz. Biz bunların hepsine aslında kültürel önlemler diyoruz.
Hı, evet.
Bunları yaptığımız zaman Daha az zirai mücadele yapmış olacağız.
Evet. İlaç kullanımını minimum seviyeye indirmiş olacağız ki bu da dolaylı olarak yine kalıntı riskini azaltmış olacağız onunla da.
Aynen. Evet, evet. Aynen. Evet, evet. Aynen. Biz bu üretici görüşmelerinde dengeli bir sulama yapılmasını ve dengeli bir gübreleme yapılmasını da öneriyoruz. Aşırı sulama bitkiyi gevrekleştiriyor zaten, çürüme olayına yatkın haline getiriyor. Aynı zamanda aşırı gübreleme de bitkiyi gevrekleştirip sokucu emici ağız yapısına sahip afit gibi, trips gibi böceklerin çok severek istediği bitkileri siz yetiştirmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden dengeli bir sulama ve dengeli bir gübrelemeyi biz öneriyoruz çalışmalarımızda. Ve üreticilerimiz her seraya girdiğinde ya da tarlasına girip çıktığında eğer orada hastalıklı bir bitki görüyorsa veya böcekler orada bir bitkinin üstünde yoğunlaşmışsa o kısmı muhakkak çıkartmasını istiyoruz. Biz üreticilerimize yanınızda bir kova veya bir çuval, bir telis taşıyın diyoruz. Böyle bitkileri gördüğünüz an hemen kökleyip ve böyle sallamadan, çok şey yapmadan, sarsmadan, çünkü fungal sporları etrafa dağıtmadan ya da şimdi biz üretim alanlarını kontrol ediyoruz. Marulda beyaz çürüklük görüyoruz. Marul bitkisinin üstünde çürümüş, marul yere inmiş. Üstünde siyah kömür kömür şeklinde sporlar var, dayanıklı formlar oluşmuş.
Sporlar var.
Siz onları tarlada bırakırsanız onlar bir süre sonra toprağa karışacak ve siz onu artık ayırt edemeyeceksiniz. Çünkü toprakla aynı renkte, küçük taş gibi görünüyor zaten. Resimde de görünecek bu etmen. Bunlar toprağa karışmadan böyle hastalıklı bitkileri, böyle üstünde böceklerin toplandığı bitkileri kovanıza, torbanıza alaraktan üretim alanından çıkartmanızı tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Biz aynı zamanda karantina çalışmaları da yapılıyor bizim şube müdürlüğümüz tarafından. Bazı hastalıklar, bazı böcekler karantina etmenleri kapsamında yer alıyor. Mesela marulda domates lekeli solgunluk virüsü diye bir hastalığımız var. Aslında bu domatesli ve biberde yoğun bir şekilde görülen bir hastalık. Ama konukçuları arasında marul da var mesela.
Marul da var.
Bizim ilimizde de bu etmen marullarda tespit edildi. Biz alan kontrollerimizde özellikle buna da dikkat ediyoruz. Böyle bitkileri gördüğümüz zaman üreticiyi bilgilendiriyoruz ve bunu üretim alanından söküp çıkartıp imha etmesini istiyoruz.
Yani çünkü orada sonra domates de üretilmeye kalkılırsa aynı alanda bu sefer hastalık bulaşmış olacak değil mi onlara?
Bunlar tabii, evet, aynen, aynen. Bu virüsü da trips taşıyor zaten. Sokucu emici ağız yapısına sahip bir böcek bu.
Hı hı.
Trips beslendiği diğer bitkileri dolaştıkça bu virüsü yayacak, aynen yayacak.
Yanında beraberinde taşıyor.
Bizim ilimizde bu yaprağı yenen yeşillikler özellikle kış döneminde yetiştiriciliği yapılıyor. Genelde örneğin Menderes'te yaz döneminde Nisan ayından itibaren hıyar yetiştiriciliği yapılır. Kış dönemine doğru girildiği zaman sera boş kalmasın diye genelde bu seralar yeşillik yapan üreticilere kiralanır.
Hı hı.
Yaz döneminde biberde veya domateste bu hastalık görülüyor. Buradan sonrasında da marul ektiğiniz zaman trips oradan oraya geçerekten marulu da hastalandırıyor. Biz karantina birimimiz var bizim şube müdürlüğümüzde. Buradaki teknik eleman arkadaşlarımızla birlikte araziye çıkıp üreticileri bilgilendiriyoruz. Aynı zamanda bunu nereden alınmış bu fide? Marul fidesi nereden gelmiş? Bitki pasaportu sisteminden geriye doğru izleyerekten fidenin yetiştiği yerden itibaren biz bunu takibe alıyoruz. Hani fidelikten mi bulaşarak geldi yoksa seraya dikildi?
Yoksa şaşırtıldığı yerde, dikildiği yerde mi hastalık etmeni var?
Aynen. Evet, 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 aynen.
Böylece anlaşılmış oluyor.
Evet, bunun ortaya çıksın istiyoruz. Çünkü yayılsın istenmiyor. Çünkü büyük ekonomik kayıplara neden olan bir hastalık bu. Bir de karantina etmeni, bu yayılsın istenmiyor.
Hı hı.
Görüldüğü yerde biz bunu sınırlandırmaya çalışıyoruz. Sınırlandırılıp dar bir alana düşürüp sonra da ortadan kaldırmak istiyoruz bizim karantina çalışmalarında.
Evet.
Marulda, maydanozda, rokada, nanede görülen belli hastalıklar var zaten, belli zararlılar var. Bunlara karşı bizim bakanlığımız teknik talimatlarımız var. Burada kullanılacak ilaçlar, öneriler var zaten. Eğer üreticilerimizden bunu merak edenler varsa, hani il ve ilçe müdürlüğündeki biz teknik elemanlara sorabilirler.
Hı hı.
Ya da internetten Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'nün sayfasında BKÜ veri tabanı, Bitki Koruma Ürünleri Veri Tabanı diye bir veri tabanımız var. Direkt Google'a BKÜ veri tabanı diye yazıp yazdıklarında bile bu veri tabanı çıkıyor.
Evet.
Orada ıspanak dedikleri zaman ıspanaktaki ruhsatlı olan ilaçlar çıkıyor.
Hangi hastalığa,
Bekleme süresi, aynen hani ıspanakta hangi hastalıklar var, hangi zararlar var, hangi ilaçlar kullanılıyor.
hastalık, hangi ilaçlar kullanacak?
Burada geçici tavsiyeler de var.
Hı hı.
Biz üreticilerimizle ve ilçe müdürlüğündeki teknik eleman arkadaşlarla sürekli irtibat halindeyiz. Bölgenizde eğer normalde görmediğiniz ya da önceki yıllarda çok az görülüyor ama yaygın olarak görülmeyen bir hastalık, bir zararlı olduğu zaman bize bilgi verin diyoruz. Biz kendimiz kontrollerimizde de alanı dolaştığımız zaman gözlemler yapıyoruz ve iklim şartları değişiyor. Veya üreticilerin yetiştiricilik davranışları değişiyor. Yeni ürünler geliyor, yeni hastalıklar, zararlılar geliyor.
Evet.
Mesela beyaz pas bizim ıspanakta önceki yıllarda çok az görülürken bu 3 yıldır bir yukarı tırmanışa çıktı. Fungal bir hastalık. Biz kendi kontrollerimizde de buna rastlamıştık. Üreticiler de bu yönde bize talepte bulundular. Dilekçeyle başvurdular. Böyle bir normalde çok karşılaşılmayan bir hastalık, bir zararlı durumu olduğu zaman ya da il ilçe müdürlüğüyle bizimle irtibata geçsinler.
Evet.
Biz de Bornova Zirai Mücadele Araştırma Enstitüsü, bir de bakanlığımıza yazıyla bildiriyoruz. Böyle bir hastalık zararlı var, yoğunluk tespiti yapılması, tavsiyelerde bulunması diye.
Hı hı.
Biz Beyaz Pas için 2 hafta önce Bornova Zirai Mücadele Araştırma Enstitüsü ile birlikte Menemen'de ıspanak üretim alanlarını kontrol ettik. İlçe müdürümüzle, ilçedeki teknik eleman arkadaşlarımızla birlikte bir heyet olarak bölgeyi gezdik ve beyaz pasın çok yaygın olduğu ortaya kondu. Ve buna şimdi bir geçici tavsiye çıkacak. Geçici tavsiye de 120 gün gibi o hastalığın göre, zararlıya göre değişmekle birlikte belli bir tavsiye olduğu süre olacak. O süre içerisinde o belirtilen ilaçları kullanabilecekler. Daha ilerleyen üretim sezonlarında tekrar bir problem çıkarsa tekrar geçici tavsiye yeniletebiliyor.
Evet.
Ya da bakanlık firmalarla görüşerekten tavsiye alınması yönünde tavsiyelerde bulunaraktan o hastalığı, zararlıyı çözmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
İl müdürlükleri olarak, bakanlık olarak, enstitüler olarak onları takip edip çözmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Böyle çalışmalarımız yapılıyor.
Evet.
Peki bunun dışında bir denetim faaliyetlerimiz neler? Yani sizin bir numune programı var bahsettiğiniz.
Evet. Hı hı. Evet.
Numune programı dışında da bir denetim faaliyeti yürütüyor muyuz?
Evet. Şöyle, hasat öncesi pestisit izleme kapsamında biz bu çalışmaları yapıyoruz. Onun dışında Ürünün dikilmesinden hasat edilmesine kadar o bütün süreci biz takip ediyoruz.
Hı hı.
Biz derken zaten il ve ilçe müdürlüğündeki teknik elemanları kastediyorum. Üretim sezonu boyunca bu takibimiz var. Bazı ürünlerimiz entegre kontrol ürün yönetimi projesi kapsamında takip ediliyor. Kimi ürünlerimiz de entegre mücadele projelerimiz var. Onların kapsamında takibi yapılıyor. Bunun dışında ayrıca Bornova Zirai Mücadele Araştırma Enstitüsü ıspanak üretim alanlarında yabancı otların tespiti ve bunlarla ilgili mücadele çalışmaları şeklinde projeleri var.
Hı hı.
Biz de bu İzmir olarak biz de bu projenin içerisindeyiz. Menemen, Foça ve Torbalı ilçemizde ıspanak üretim alanlarındaki yabancı ot problemlerini tespit edeceğiz. Ona göre mücadele yöntemleri geliştirilecek.
Evet, böyle bir ortak proje yürüyor.
Evet, aynen ortak projelerimiz yürüyor. Hı hı.
Evet. Bunun dışında özel şikayete de tabi bir veya önceki yıllardaki numunelerde olumsuz görülmüş bölgeler herhalde bunlar program sırasında dikkate alınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle özellikle o alanlarda bir yoğunlaşıyor herhalde çalışmalarımız.
Tabii. Evet, evet. Aynen. Evet, evet. Mesela biz hasat öncesi pestisit denetimi kapsamında örneğin ıspanakta bir üreticimizde olumsuz bir durum ortaya çıktı. İdari para cezası uyguladık. Biz bu üreticimizi 3 yıl boyunca takip ediyoruz.
Hı hı.
Bu zirai mücadele ile ilgili davranışını olumlu yönde değişmesini istiyoruz. O yüzden 3 yıl boyunca bu üreticiden biz numune alıp devam ediyoruz.
Devam ediyor yani. Yani bir kere olumsuz çıktı, bir daha bırakmıyoruz yani.
Hı hı. Yok, kesinlikle 3 yıl o kişiyi takip ediyoruz.
Hı hı.
Bize atıyorum ıspanaktan 10 tane numune alacaksınız diye geliyor. Ama biz risk görürsek bunun 10 numunenin sayısını daha da artırabiliriz.
Evet.
Bunun yanında örneğin ıspanakın yanında pırasada risk görürsek bakanlıkla görüşerekten numune alma şeyine pırasayı da ekleyebiliriz, kerevizi de ekleyebiliriz.
Orada da. Hı hı. Biz de kışlık sebze bölgemizde yoğun olduğu için herhalde bu konuda da faaliyetlerimiz oldukça yoğun devam ediyor.
Evet, evet. Evet, aynen, aynen. Yazın da kışın da sebze olarak bayağı bir üretim alanımız var ve yaz kış yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Ama dediğiniz gibi bu konuda yapmış olduğunuz eğitim çalışmaları, bilgilendirmeler öncelikle önem arz ediyor.
Evet, evet, evet.
Orada hem zirai ilaç kullanımını mümkün olduğunca azaltmak, akabinde ise ilacı Doğru ürüne, doğru ilacı doğru zamanda ve doğru dozda uygulanması konusunda bilinçlenmesi gerekiyor bütün üreticilerimizin ki
Hı hı. Evet. Evet. Hı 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 hı.
her ne kadar numune alma takibi olsa da inşallah oradaki sonuçların çoğunluğu tamamı müsbet şekilde gelir.
Hı hı. Evet, evet.
Böylece tüketicilerimize de sağlıklı ürünler ulaşmış olur. Çünkü gerçekten besleyiciliği fazla, kış döneminde hem bağışıklığımızı güçlendirici sebzeler oldukları için oldukça da fazla tüketiyoruz.
Hı hı.
Böylece gönül rahatlığıyla tüketmiş oluruz.
Evet. Evet, evet.
Teşekkür ediyoruz Meral Hanım verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugün İl Müdürlüğümüz Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şube Müdürlüğü Mühendislerinden Sayın Meral Özçekici ile yaprağı yenen sebzelerde kalıntı önleme ve izleme çalışmaları üzerine bir sohbet gerçekleştirdik. Yeni bir öğle molasında yeniden karşınızda oluncaya kadar hoşça kalın.